Oo. Hayır fakir. Fakir. Fakir iyi misin? Oh. Oh. Zengin. İyi misin? Uf, fena kaza yaptım. Çık alayım. Arabada gitmiyor. Gidiyor da. Şimdi biraz hasar olmuş da araba. Buradan gitmemiz lazım. Eve gitmemiz lazım. İyiyim, sadece kafam ağrıyor. Başım dönüyor sadece. Gel zengin. Hayır. Yanlışlıkla evi yaktım. Durun. Hayır. Olmayacaktı böyle. Hayır. Hayır. Olmayacaktı böyle. Şu eşyaları da atalım. Evi yaktım yanlışlıkla. Aa! Ah! Evim yanıyor. Köpeğimi kurtarmam lazım. Köpek. Geliyorum. Hayır. Evim yanıyor. Yanlışlıkla evimi yaktım. Galiba ev taşınmam lazım. Ah! Köpek gel. Lütfen gel. Gel. Canımı kurtar köpek. Ev yanıyor. Uf. Yatakta almalıyım. Bilgisayarda gidecek. Ev yandı ya. Yeni ev almalıyım. Belki kısa süre tamir olur.
Yandı bak. Uf, evsiz kaldım. Dur köpekçik. Burada dur, tamam. Eşyaları kurtaracağım ben. Ah! Hayır. Koltuk yandı bir de. Durun bir saniye. Tamam geldim. Bilgisayarı kurtarmam lazım. Aldım. Köpek köpek. Sakın yanma. Köpek. Evde gitti. Uf. Eşyaları kurtardım. Koltuk, koltuklar yandı da koltuğu kurtaramam. Eşyalar gitti. Yanıyor hala. Oh, nereden geldi bu? Al işte ev gitti. Neyse. Galiba evi satın almalıyız. Köpek. Heh, buradaymışsın. Ev yandı ya. Gel gidelim buradan. Şey Ahmet, Ahmet abiye soracağım bir. E, şeyi kalabilir miyim biraz? Orada. Arabacıda. Çünkü ev yandı. Polis yerine de çarptım ya. Uf.
O da evine gitmiş, neyse. Biz de gizlice şey yaparız. Uyuruz. Üst katta uyuyalım. Her şeyi kurtardım. Bir sorun yok. Gel köpekçik. İyi geceler köpek. Canavar mı var? Darbe oldu lan burası. Köpek! Ne yapıyorsun ha? Arabayı kırdın. Aferin. Parayı şimdi ödeyeceğiz. Mehmet abi gelecek buraya, kızacak bize ya. Neyse uyuyayım. Neyse. Ev taşınalım. Buraya koyalım. Bu evde kaldım. Birkaç gün birkaç gün a, birkaç gün kalalım burada. Şey öderiz. Yine de burada duralım. Köpekçik burada duracağım.
Ev belki tamir olur. Bilmem, belki tamir olur. Belki e, şey işçiye derim. E, bir tane işçi çağırırım. E, evi düzeltir işte. Biraz da evi değiştirir belki. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.